Çok şansı gözükmüyor. Yani eğer anketler biraz doğru ise, tabii %100 doğru olmaz ama bizim mesela elimizde yapılmış belki 15 anket var. En düşüğü %52-53'te birinci turda Tayyip Bey çıkıyor. Yani en ufağını söyleyeyim, 56-57 falan da var. Ankette de ortalama 54-55 falan gözüküyor. 54-55 daha ağır basıyor falan. Birinci turda çıkar diye biz düşünüyoruz. Yani halkta karşılığı var. O manada var. Bir de hizmeti var yıllardır, 12 senedir. Halkımız kadirşinastır. Yani emeğe de değer verir. Muhalefette de olsa çalışmasının karşılığında mutlaka ona da bir olumlu bakacak diye düşünüyorum. CHP'nin adayı bu bölgede karşılık bulmadı. Türkiye genelinde bulmadığı gibi CHP seçmeninde ciddi kaygı var. Haklı olarak bunu bir tahrik anlamında filan söylemiyorum. Yani ben de olsam o tepki ben de gösteririm. Çünkü CHP köklü bir parti, yılların partisi. Bu memlekette kuruluşta görev almış bir parti. Ama düştüğü tablo hoş bir durum değil. O yüzden seçmen rahatsız. Seçmen diyor ki benim kendi insanıma aday yap. Efendim ben veririm ya da vermem ama hiç olmazsa kazanmak şart değil diyor. Yani vekillerinde bunu görüyoruz. İkili görüşmelerde bunu görüyoruz. Hasılı halkla temaslarda bunu görüyoruz. Zannediyorum bu bölgede de Türkiye genelinde olduğu gibi bir mahalli seçim, bir milletvekili seçim havası olmayacak. Yani bir tarafta yılların hizmetini vermiş Tayyip Bey adayı olma ihtimali en yüksek şu an, çünkü o salı günü açıklayacağız ama inşallah muhtemelen öyle gözüküyor ki o. Bir tarafta da işte Ekmeleddin Bey. Ben de kendisini yıllardır tanırım. Üniversitede beraber çalıştık, birlikte çalıştık. İyi bir insan olabilir, o bir ayrı bir konu ama asıl olan siyasette pişmiş, halkın derdini bilen, şu pazara çıkmış, manava gitmiş, kasaba gitmiş, halkla kucaklaşmış. Ben 15 yıldır bunun tam ortasında bir adamım. Yani vatandaşın derdini çok iyi takip ediyoruz. Çözüm bulduğumuz kadar bulabiliyoruz. Bakımdan ben muhalefet partilerinin de adaylarını hakikaten duttan düşmüş, bu işi bilen birilerini koymalarını isterdim. Ama olmadı. Yani onunla
Yeterli mi efendim sizce? Ekmeleddin Bey yeterli mi Cumhurbaşkanlığı için?
hayır şu manada birikim olarak kendisi ayrı bir konu. Bilim adamı olarak o tarafını ben tartışmam. Ben de bir bilim adamıyım çünkü sonuç olarak. Ama siyaset başka bir şey. Siyasetle bilim adamlığı istersen 3-4 dil bilirsin ama bunun karşılığını burada bulamayabilirsin. Yani o açıdan Cumhurbaşkanlığı olsun, Başbakanlık olsun, siyasetin gelebileceği makamlar bence halkın içinden gelen hakikaten oralarda bulunmuş olması lazım. Ekmeleddin Bey benim gördüğüm yurt dışı da bulunmuştu. Türkiye'den çok daha fazladır. Zaten 27 yaşına kadar Kahire'deydi. Orada doğumludur kendisi. Mısır doğumludur biliyorsun. İşin garibi de babasının Cumhuriyet Halk Partisi o yıllarda dini baskıdan kaçmak zorunda kaldı. Sürgüne gitti esasen yani. Gariptir ki dünya nereden nereye döndü dolaştı, onun oğlunu CHP. Çok tuhaf yani, tarihin ne cilveleri var demek ki böyle.
Yani bir açıdan baktığım zaman böyle bir insana aday göstermek zorunda kalmaları Türkiye bakımından iyi görüyorum. Ama CHP gibi köklü bir parti ve hakikaten bir çeşit olarak sol cenahta bir partinin aday bulamaması gerçekten bizi şaşırttı doğrusu. Yani tabanda da çok ciddi, elbette tabanda çok ciddi rahatsızlık var ama haklı rahatsızlık.
Partide ikiye bölünmüş zannedersin.
Yani demin de söyledim bunu.
Hocam çaylar soğudu.
<laughs> Vallahi çaylar. Tamam. Abdurrahman yeter, çayları dökeceğiz.
Evet hocamı çek bizim.
Ha teyze öbür tarafa oynuyor hocam.
İyi, iyi. Şurada benim. Vallahi sizin burası serin, İstanbul yanıyor lan. Öbür tarafta. Stand açınca serinledi herhalde.
Arkadaşlar çay alalım buyurun.
Sağ ol abi, var ol abi.
Bakan Bey'in çayı.
Devlet memuru yola.
Sağ ol. Var ol. Olmaz olmaz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Başbakanımızın aday olacak kesin mi?
Öyle gözüküyor şu anda yani salı günü artık.
Hayırlısı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Destekliyoruz.
Hayırlısı.
Hayırlısı.